Merhaba arkadaşlar, Sinem'in Dünyası'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kitap ayracı yapacağım. Kitap okumayı seven arkadaşlarımız için. Bakın şöyle elimde kırtasiyeden aldığım şöyle bir e, asetatım var arkadaşlar. Bunlar kırtasiyede satılıyor. Bakın şöyle e, ikiye katlanmış bir şekilde. Şöyle puslu görünüyor ama e, ütü yaptığımız zaman bunun pusu e, gidecek arkadaşlar. Bunlar çok cüzi fiyatlara satılıyor. elli kuruş, yetmiş beş kuruş gibi. En son öyle bir fiyattaydı arkadaşlar. Bunu e, kitap ayracını e, nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ben içine şöyle bakın kurutulmuş çiçekler koyacağım arkadaşlar. Siz tabii ki istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Mesela atmaya kıyamadığınız hediyeleriniz varsa bakın şöyle e, güzel küçük anlamlı hatıra papatyalarımız var burada. Tabii ki ben bunu şimdi kendime yapmıyorum. Ee, şu papatyanın anlamı olan bir arkadaşa yapıyorum. Bakın papatyalarımızı koyduk arkadaşlar. Şöyle. Hatta şöyle de yapabilirim. Papatyamız çok. Ee, içine şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Aslında çok ince olması gerekiyor bunların. Bakın şöyle gül yapraklarımız da var. Gül yaprakları da koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle çikolata kabuğu var. Tabii ki bu arkadaşımız çikolata kabuğunu da saklamış. Ben şimdi bu çikolata kabuğunu da arkadaşlar şey yapacağım. Bunun arasına koyacağım. Ütümün fişini hemen çekeyim. Çok ısındı. Ütümü ısıttım bu arada arkadaşlar. Şöyle çikolata kabuğumu koyayım. Arkadaşlar şöyle koydum. <clears throat> Tabii ki siz de elinizde atamadığınız çok güzel anlamlı böyle güzel kurumuş yapraklarınızı, çikolatalarınızı, her şeyinizi arkadaşlar şöyle kıyıp atamadığınız şeyleri şöyle bir kırtasiyeden asetat alıp arkadaşlar içine bunları yerleştirip bakın saklayabiliriz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bunu ben üzerine kapatıyorum. Bakın şöyle üzerine kapattım arkadaşlar. Şöyle bastıracağım biraz. Aslında çok ince olması gerekiyor. Biraz papatyalarım kalın. Şöyle bastıracağım üzerine. Tamamen arada sıkışması gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunun üzerine kalın bir bez örtüyorum. Ütü değmesin. Çünkü e, asetat e, plastik bir maddeden yapılmış zaten. E, hemen üzerine ütü basacağım arkadaşlar.
Şöyle hemen sıkı sıkı bastırıyorum. Şöyle ütüm sıcak arkadaşlar. Şöyle hemen yapışacak. Hemen ütümün fişini tekrar takıyorum arkadaşlar. Ütünüzün sıcak olması çok önemli. Şöyle sıkı sıkıya ütümüzü yapıp bastırıyoruz. Ayracımızı yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ütünün asetata yapışmamasına dikkat edin lütfen. Asetata yapışırsa, ütünüze yapışırsa ütünüz kötü olur. Yine asetat bir tane daha alabilirsiniz. Evet, şöyle sıkı sıkıya bastırıyorum. Çok sıkı bastırıyorum arkadaşlar. Çünkü arasındaki malzemenin çok ince olması gerekiyor. Ee, ben papatyaları koydum. Papatyalar biraz kalındı. Bastırdım ama üzerine. Dediğim gibi siz daha çok bastırın arkadaşlar. Bakın. Şöyle arasına sıkıştı. Ben üzerine tekrar bezi koyup biraz daha ütüleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz daha bastıracağım. Papatyalarım kalındı. Evet. Sert bir zeminde ütülerseniz sizin için daha kolaylık olur. Şöyle sıkı sıkı bastıracağım. Mutfak tezgahı da olabilir. Sert bir zemin, yerde de yapabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlarım. <clears throat> Bakın ütüledim. Evet. Şöyle anlamlı olan sakladığınız e, güllerinizi, papatyalarınızı e, arkadaşlar böyle asetatın içinde saklayabilirsiniz. E, şeyde e, çam yaprakları, defne yaprakları kurumuş arkadaşlar veya içine böyle güzel güzel renkli simler, renkli e, farklı farklı, hatta fotoğraf, kendi çizdiğiniz resimler bile e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben hemen şöyle şunları keseceğim. Bakın şunları kestim. E, ve hemen şöyle e, şekil vereceğim arkadaşlar. Bakın istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şuradan çıkarmak istiyorum böyle bunu. Hemen şöyle kenardan kesmeye başlıyorum.
Mutlaka kuruması gerekiyor. Ee, yaş e, böyle ıslak olan güllerle, papatyalarla olmaz arkadaşlar. İçinde küflenir, kalır. Bakın burasını da böyle yuvarlamak istiyorum. Şöyle bakın boş bir yeri var. Şöyle kesip arkadaşlar çok güzel bir kitap ayracı. Hem kitabımın arasında kullanırım, hem de atmaya kıyamadığım çiçeğimi, benim için anlamı olan, manası olan şeyleri böyle arkadaşlar saklayabilirim asetatımın içinde. Dediğim gibi içine çizdiğiniz resimleri de koyabilirsiniz. Her şeyi koyabilirsiniz. Bakın şimdi burada e, çikolata kabuklarım da şimdi çok güzel. Şuradan alacağım arkadaşlar. Şöyle keseceğim. Evet, bu çikolatanın kabuğunun sahibi de çok sevinecek şimdi bunu gördüğüne. Hem kitabın arasında bekletecek, hem de böyle atmamış olacak. Her zaman gözünün önünde olacak arkadaşlar. Bakın istediğiniz gibi şöyle güzel şekiller verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çikolatam var. Şimdi şu kabuğuma buna da farklı bir desen verebilirim. Şöyle hemen şu kenarlarından keseyim. Arkadaşlar şöyle bunu da düz keseyim. Bunlara e, arkadaşlar şöyle şurasına bir e, mesela bir şişi ısıtıp delip buralarına püskül takabilirsiniz arkadaşlar. Bunların şeyleri size kalmış artık. Kesimleri, süslemeleri sizin hayalinize kalmış. Ben çok kesmek istemiyorum. Buna şekil veririm. Ama e, bu çikolata kabuklarının e, bütünlüğünü bozmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle bütünlüğü bozulmadan saklamak istiyorum. Yapmak isteyenlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ücretsiz abone olabilirsiniz kanalıma arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı günlerde kalın.